Sevgili arkadaşlar, günaydın. Bugün 3 Ocak 2021 Pazar. Bu güzel pazar sabahından hepinize selam ve sevgiler gönderiyorum. Pandemi münasebetiyle işimize gidemedik. Biraz da iyi oldu. Okuyamadığımız, okumaya zaman bulamadığımız kitaplarımızı okuma fırsatı bulduk. Bunlardan birisi de şu anda elimde var olan Serdar Çakıroğlu'nun imzalı şiir kitabı Sakın Ha. Bu kitabın bana ulaşmasında Hakan Yıldırım kardeşim, eğitimci yazar Hakan Yıldırım kardeşimin de katkısı oldu. Kitap çok güzel şiirler içeriyor. Şiirlerin bir bölümü hece ölçüsüyle, bir bölümü serbest nazımla yazılmış. Hiciv içeren şiirler olduğu gibi sevda, aşk, ayrılık şiirleri de var kitabın içinde. Şimdi bu kitabın içinden beğendiğim bir şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki yani iddialı bir şiir okuyucusu değilim ama amatörce de olsa şiiri seviyorum. Şiirimizin adı Zamanda Bir Gün. Makama mevkiye bağlanıp kalma, fil dişi kulenden inersin bir gün. Hatırdan gönülden geçici olma, Ağustos ayında donarsın bir gün. Bitmez mi sanırsın bu saltanatın? Kalır mı gönülde acaba adın? Mazlumu ezmek mi senin muradın? Yolunmuş tavuğa dönersin bir gün. Ecel gelir elbet, gün olmaz asır. Tövbe et olmadan nefsine esir. İstersen korkudan dilini ısır, törenle tabuta binersin bir gün. Dünyada padişah kral olsan da, bütün hekimleri emre alsan da, ağlayıp saçını bir bir yolsan da, mum gibi eriyip sönersin bir gün. Arkandan acıklı bir türkü yakıp, gözyaşı dökerler mezara bakıp, sonra tek başına seni bırakıp, çekilip giderler, yanarsın bir gün. Serdari sen sen ol, güler yüz takın, nefsine kul olma, kalp kırma sakın. Aynaya bak da gör, vakit çok yakın. Göçmen kuş misali konarsın bir gün. Hepinize selam ve sevgiler gönderiyorum. İyi pazarlar diliyorum.